Bir tane daha örnek yapalım. Daha iyi pekişecek. otuz dörtten on yediyi çıkartıyorum. dörtten yedi çıkmaz. Komşu, bana bir onluk verir misin? Bu arada dört üçün yanına geldi. Komşusu üç ya. Evet, sana bir onluk veririm. Sana bir onluk verirsem ben üçtüm. iki kaldım. Peki. Komşudan aldım bir onluk. Evde de var dört. on. dört daha on dört. on ile dört orada ne yaptım? Topladım zihnimde. Evet. on dört. Artık dört değil on dört. Şimdi on dörtten yediyi çıkartacağım. on dörtten yedi çıkarsa, evet bu biraz zorlayabilir sizi. on dörtten yedi çıkarsa yedi kalır çocuklar. Evet. ikiden bir çıkarsa bir kalır. İşte bu kadar. Aferin. Onluk bozarak, yani komşuya giderek çıkarmayı da bu şekilde öğrendin.